Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Tabak Home'dayız. Meşhur tabak depomuzda. Böyle başlayalım. Görüyorsunuz burada her biri 25 TL. Şu pembe modelimiz çok güzelmiş. Yakından da göstereyim size. Böyle yeni modeller. Bak bunun pasta tabağı da var, servis tabağı da var. 25 TL tane. Şimdi böyle bir modelimiz 25 TL. Kahvaltılık olarak kullanabilirsiniz. Çerez olarak kullanabilirsiniz. Zeytinliklerimiz. Bir geniş olanı da var. Bunlar 15 TL. Çay tabaklarımız 10 TL. Sade renklerde gelmiş. 10 TL. Şu desen de güzelmiş. Bu da güzelmiş. Farklı bir güzel. Öyle. 10 TL tanesi. Fincanlarımız 10 TL. Bir modeli de göstereyim. 10 TL. Bu şekilde bir modelimiz de var. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. 10 TL. Tanesi 10 TL. Bu canlı renklerimizden de var. 10 TL. Bakın burası 35 TL. Ama porseleni çok güzel. Böyle markasını da göstereyim. Tane 35 TL. Salata tabağımız. Böreklerinizi falan koyabilirsiniz. Şu mavi takımımız da 35 TL. Bu kaselerimizin büyüğü de var. 35 TL. Bu kaseler çok güzelmiş. Bak porseleni çok güzel. Bu lokumluk çerezliklerimiz 5 TL. Her renk var. Bu tabaklarımız 10 TL. Her rengi mevcut. Böyle görüyorsunuz 10 TL.
Ne de kullanılır ki bu?
Çorba koy, çerez koy, kahvaltılık olarak kullan.
Şöyle ver takım bari.
Bu 3 tane tabağımız 40 TL. Üçlü set 40 TL. Bu setimiz 50 TL. Piknikte çok güzel oluyor. Hem tepsisi de var. Böyle piknik sepetinize yerleştirebilirsiniz. Hiç kap açılmıyor bunların ağzı. Çok güzel. 50 TL. Ekmek kutularımız 125 TL. Baharatlığımız 350 TL. Birbirinden güzel takımlarımız. Bakın böyle 60 TL. Servis tabağı da var.
Kabaklarımız 80 TL, büyüğü 120 TL. Bu takımımız çok güzel arkadaşlar. Böyle bak, böyle takım yapmışlar. Çok harika.
O da güzel, bir de şöyle lazım.
Kaseleri de şöyle şu şekilde.
Bunlar Güral porselen.
Öyle 50 TL. Ya ama çok güzel.
Bunlar ne kadar?
Şöyle bir modelimiz daha var. Bu düz olanı da var. 35 TL. Bunlar da 35 TL.
O biraz büyük galiba seramik.
Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Porselenleri görüyorsunuz. Güral porselen. Bu 50 TL. Bu 60 TL.
Beyaza göre.
Güral porselenin bunlar. Küçüğü de gene Güral porselen 50 TL.
Bunlar da tane değil mi?
Bunlar istiyor musun?
Evet, tane.
Evet, tamam bak.
Çok güzelmiş. Şöyle bir büyüğü de var.
Şu güzel, o da güzelmiş.
Bu 80 TL.
Onlar ne kadar o ağzı
60 lira hocam o.
Gene Güral porselenin.
O 60 evet.
Ben de ondan al.
Bak şu şekilde salata.
Seramikleri var 25 lira dışarıda.
Yine Güral porselen.
Bir ondan desenini al Elif, bana bak.
Desenler de çok güzel.
Şunu da sade al, beyaz.
60 TL.
Tanesi.
Şekerliğimiz 100 TL. Desen çok güzelmiş. Fincan takımlarımız 300 TL arkadaşlar. Çok güzel porseleni. Böyle göstereyim size. 300 TL. Bunlar yeni modelleri. Böyle pasta şeyimiz 100 TL.
Onları 4 adet yazıyor, 5 adet yazıyor.
100 TL arkadaşlar.
Onları diyorum ya.
Bu şekilde fincan takımı 300 TL. Resim çok güzel. Böyle deseni de göstereyim. Takım 300 TL. Bu da 300 TL.
Hanımsız dinleriz zaten.
Bunlar da böyle 50 TL. Yani bunların da takımı 300 TL'ye geliyor. Ama porseleni harika.
Aynen abi.
Bunlar 25 TL.
Video çekiyor ama.
25 TL. Bunlar 50 TL.
3 lira geldi. Uzunları var ya.
Bakın bu takımımız da güzelmiş. 35 TL. Ve ipek porselen. Bunlar da böyle 100 lira. Tek katlı.
Şey, o şey seramik o 75 özür dilerim.
Pardon. Bunlar 75 TL'miş. Şunlar 100 TL. Böyle bu bardaklarımız tane 50 TL.
Yukarı dedim. Ben geldim geldim. Sen burada oyalandın. Aynen. Sen burada oyalandın.
Birbirine içine geçmeli.
Ben sana dedim dışarı gitme. Bazen dikkat etmiyorlar.
Yine bunlar 65 TL.
Bir şey yaparken Abi geri bırakırken şey
Aa, neyse gel sana.
Bunlar 45 TL.
yaparken
Şey, bunlar aldım.
Bunlar 65 TL. Arkadaşlar bunları kahve sunumlarınız için de kullanabilirsiniz.
25. Bunlar 25 lira.
Çok işe yarıyor gerçekten. Şunlar da çok güzelmiş. Bakın.
Çok güzel.
27'ye 4 zaten orada. 25 var, 15 var, 10 var.
Hepsi birbirinden güzeller. Bu da güzelmiş bak böyle 45 TL.
Pardon.
Markayı da göstereyim size.
Çeyizliğe kaldırıcı.
Niye almayacağım?
Kupa bardaklarımız 50 TL.
Tanesi mi 50 lira?
Evet, 50 TL.
Tabağı pardon, özür dilerim.
Servislerimiz tanesi 25 TL. Tabakçımızda tabaklarımız. Bakın bölmeli kahvaltılık tabağımız 100 TL. Porselen yağdanlığımız 120 TL. Bunlar 35 TL arkadaşlar. Çok güzel porseleni. Desen de harika. Bunlar da 35 TL.
Bu 25.
Şunlar 25 TL. Böyle markasını da göstereyim. Bunlar 25 TL. İstediğiniz desen var şöyle 35 TL.
Bir içinde kırık yoktur değil mi?
Yapalım.
Böyle bir tabağımız 250 TL. Bunlar 80 TL.
Ya çıkmaz çıkmaz. Ben bunu koydum.
Bunlar 100 TL. Bu tabağımız 50 TL. Porselen arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine Damla'nın 50 TL. Böyle bir setimiz 70 TL. Piknik setlerimiz 150 TL. 6'şer tane hepsi içinde. Bunlar 150 TL. Bunlar 120 TL. Sunumluklarımız ayaklı 120 TL tabakçımızda. Bakın donduru için arkadaşlar. Bunlar 7,5 TL. Kemik sularınızı koyun. Mesela meyve marmelatı yapıp koyabilirsiniz. Küçükler onun için çok işe yarar. 7,5 TL tabak konda. Bakın böyle daha küçüğü de var. Bunlar 7,5 TL. Bizim ailemiz kalabalık, büyük diyorsanız bunlar da 15 TL.
Bunu almış, şeyini almıştım geçen böyle daha yufka olanı.
Kapaklı borcamımız 100 TL.
Bunun içine mi koyuyor?
Yani kalan yemeklerini koy, dolaba at.
Tabii. Bir de şey
Aynen salata yap. Güzel cam yani 100 TL. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Tabak Home'a hepinizi bekliyorum. İstediğiniz her takımı istediğiniz şekilde ayarlayıp veriyorlar. Instagram sayfasında da göreceksiniz. Tabak Home diye geçiyor. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.